yirmi yedinci testin üçüncü sorusundayız gençler. Hangisi söylenemez diyor bize. Bu bir yardımcı düşünce sorusu. Daha önceki sorulardan hatırlarsınız. Bakalım şıklara önce. Hakim bakış açısından yararlanılmıştır. Hakim bakış açısı neydi hatırlıyor musunuz? Hatırlamayanlar için bir hatırlatalım. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım olması lazım hakim bakış açısında. Anlatıcı her şeyi görür, duyar, bilir. E, ama olayların içinde değildir. Karakterlerin ruhsal özelliklerini de bilir. Hakim bakış açısında onları bilebilir yani. Her şeyi bilir ama e, üçüncü kişi olarak anlatır. Olayların içine girmez, içinde değildir. Bakalım hakim bakış açısı var mı? Ali Rıza Bey de öğle yemeğine çıkmayan memurlardandı. Bakın o değil mi Ali Rıza Bey? Şöyle biraz yüklemlere göz atacağım ben. Olmuş, kesmiş, mahcuptu, istemedi, ee, hoşunuza gitmez, cevap verdi, bilirsiniz, hak vereceksiniz. Şimdi burada bir eminim var. Bakın burada birinci kişi ağzıyla anlatılmış gibi sanki değil mi? Burada da var bakın sözlerim var. Ama bunlar dikkat ettiyseniz konuşma cümleleri. Benim için önemli olan şurası ve şurası bakış açını, açısını anlayabilmek için. Alıntılar beni ilgilendirmiyor bakış açısına bakarken, anlatım tarzına bakarken, anlatım kişisine daha doğrusu bakarken. O yüzden burada hakim bakış açısından yararlandığını söyleyebilirim. B'ye bakıyorum. Psikolojik betimlemeler yapılmıştır. Burada bakın mahcuptu diyor. Bu psikolojik bir betimleme değil mi? Hatta bir de benzetme yapmış. Bir kabahat işlerken yakalanmış gibi mahcuptu. O zaman psikolojik betimleme kullanılmış diyebilirim. Kişiler tartışma tekniğiyle diyalog kurmuştur. Diyaloglarına bakalım. Beyefendi bu sözlerim herhalde hoşunuza gitmez dedi. Fakat ne yapalım ki hakikat. Burada bir tartışma başlayacak belli oldu. Bilirsiniz ki kimsenin fikrine karışmam, keyfinize ve menfaatinize uygun olan her şeyi yapmakta serbestsiniz. Ancak karşı çıkacak. O zaman tartışma tekniğiyle diyalogda kurulmuş. Zaman unsuru belirgin biçimde kullanılmıştır. Şimdi burada Ali Rıza Bey'in öğle yemeğine çıkmayanlardan olduğu söyleniyor. Tamam, öğle yemeğine çıkmayan birisiydi. Şöyle oldu, böyle oldu falan diyor. Ama bu belirgin bir biçim değil. Değil mi? Hangi zamanda tam olarak saat kaçta yapılmış? Öğle yemeği zamanında mı yapılmış gerçekten? Acaba o anda mı yapılmış? Ee, yemeğini getirmişti ama e, acaba öğle arasında mı yiyor bu yemeği? Ben biliyor muyum? Belki de e, öğle yemeğine çıkmamıştı ama başka bir zamanda yedi. Bunu bana net olarak söylemediği için ben zaman unsurunun belirgin bir biçimde kullanıldığını söyleyemem. Öyküleyici anlatım var mı? Ali Rıza Bey zaten bir kişi. Kişi varsa öyküleyici anlatım da vardır değil mi? Zaten bakın burada şöyle olmuş, böyle olmuş, işte istemedi, yaptı gibi e, olaylarda kullandığımız yüklemler de var. Dolayısıyla burada öyküleyici bir anlatım var. E, betimleyici anlatımın olduğunu ben zaten B'den anladım. Psikolojik betimlemeler yapılmıştı. E, bu direkt gitti. E, tartışmacı anlatım olduğunu da buradan anladım. Kişiler tartışma tekniğiyle diyalog kurmuştu zaten. Dolayısıyla bu da çıkarılabilir. Cevabımız Denizli.